Uyandın. Artık sen bir şehzadesin. Ama merak etme. 100 yıl sonra ortaya çıkıp palavralar anlatan, bir de üstüne diploması sahte çıkan şehzadelerden değilsin. Sen özbeöz orijinal koca Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahının oğlusun. Daha bebekken bile belli. Sarayın içinde ipek yastıklar, dışarıda mehter sesleri. Ama bu hayatını kolay olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü Osmanlı'da şehzade olmak tahtın gölgesinde büyümek demek. Çocuk yaşta ok atmayı, kılıç sallamayı öğreniyorsun. Arapça, Farsça, Türkçe dersleri. Üstüne bir de Kur'an eğitimi. Sen oyuncak isterim diyorsun, hocalar bugün matematik var diyor. Şimdiden kafanda tek bir soru var. Ben neden diğer çocuklar gibi sokakta oynamıyorum? Çünkü sen sıradan bir çocuk değilsin.
Çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere. Akıllı adamsın.
10 yaşına geldiğinde Enderun'da eğitim başlıyor. Disiplin sert. Sabah ezanıyla kalkıyorsun, ardından dersler. Tarih, coğrafya, harp bilgisi. Hocaların Fatih Sultan Mehmet'i anlatıyor. O da senin yaşlarında İstanbul'u hayal ediyordu diyorlar. Saray bahçesinde cirit atıyorsun. Rakip şehzadelerle güreş tutuyorsun. Küçük bir hata yapsan bile şehzade böyle mi olur bakışları hemen üstünde. 12-13 yaşına geldiğinde seni bir sancağa gönderiyorlar. Osmanlı geleneği bu. Şehzade sancak beyi olur, devlet yönetmeyi öğrenir. Yanında Lala var. Tecrübeli bir devlet adamı. Artık halkın içine karışıyorsun, vergilerle ilgileniyorsun, asker topluyorsun. Bir yandan halk seni seviyor, bir yandan herkes taht mücadelesini düşünüyor. Küçük bir imza atıyorsun, bir köy rahatlıyor ya da perişan oluyor. Yavaş yavaş anlıyorsun, şehzadelik oyun değilmiş. 16 yaşına geldiğinde artık genç bir delikanlısın. Sarayda kardeşlerinle gizli bir rekabet var. Herkes biliyor ki bir gün tahta çıkacak olan sadece biri. Diğerleri için geçmiş olsun. Her sözün, her hareketin dikkatle izleniyor. Bir hata, bir söylenti ve yolun sonu. Sonra bir gün kötü haber geliyor. Padişah baban vefat ediyor. Taht senin mi olacak yoksa kardeşinin mi? Osmanlı'da kanun sert. Taht kimin olursa diğer kardeşler için yolun sonu. Bu Fatih'in kanunnamesi. Devlet için, nizam için. Sen kazanıyorsun ama kolay değil. Kendi kanından gelenlerle mücadele ediyorsun. Geçmiş olsun. Artık kardeş katilisin. Tahta çıkıyorsun ama ne pahasına. Artık sen padişahsın. Sarayda ihtişam, haremde eğlence var. Ama tek bir hata bütün devleti yıkabilir. Seferlere çıkıyorsun, ordunun başında cenk ediyorsun. Divan toplantılarında vezirler konuşuyor ama son söz senin. Her imzan binlerce kişinin kaderini değiştiriyor. Yıllar geçiyor, zaferler kazanıyorsun. Yeni şehirler Osmanlı toprağı oluyor. Ama dostlarından, kardeşlerinden eser kalmıyor. Saray büyüyor, sen küçülüyorsun. Bir gün yatağına uzanıyorsun, aklına çocukluğun geliyor. Sarayın avlusunda oynarkenki masumiyetin. Şimdi taht odasında yapayalnızsın. Gözlerini kapadığında tek bir gerçek kalıyor. Şehzade olmak kolaydı, padişah olmak zordu. Mezar taşında yazan tek şey